İlk hamle önemlidir. Seçtiğiniz taş kim olduğunuzu, yaptığınız hamle ne istediğinizi belirler. Büyük kitleler tarafından sevilen açılışlar sizi diğerleri gibi yapar. İspanyol açılışı, Viyana açılışı, Fil Gambiti. Asıl önemli olan savaşmadan kazanmaktır. Çünkü her savaşta iki taraf da kaybeder. Geriye tek taşı kalmış kişi kazandım diyebilir mi? İşte bu yüzden ilk hamle önemlidir. Çünkü son hamlenizi belirler. Merhaba, ben Atakan Kutlu. Öncelikle bu sosyal deneye katılmayı kabul ettiğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Başlamadan sırayla isimlerinizi söylerseniz sevinirim.
Alev Karaoğul.
Doruk Hasat.
Zeynep Sürgün.
Emre Keskin.
Zafer Tokmakçı.
Şu an bu çemberde bulunan kişilerden biri akıl hastanesinden geliyor. Diğerleri sicili temiz sıradan vatandaşlar. Önümüzdeki beş dakika boyunca birbirinize sorular sorarak akıl hastanesinden gelen kişinin kim olduğunu tahmin etmeye çalışacaksınız. beş dakikanın sonunda bu kişinin kim olduğunu tahmin edemezseniz kendisi özgürlüğüne kavuşacak. Tahmin ederseniz ait olduğu yere geri dönecek. Sorusu olan var mı?
Ha bu arada belirtmemde yarar var. Bu kişi aşırı manipülatif bir insan. Daha önce toplu intihara azmettirmek suçuyla yargılandı. Ama ne yazık ki delil yetersizliğinden dolayı serbest kaldı. Çünkü potansiyel tanıklarının hepsini öldürmüştü. O yüzden bu sorularınızı falan sorarken bütün bunların hepsini göz önünde bulundurun. Süreniz başlamıştır.
Böyle giderse hiç kimse konuşmadan vakit bitecek. İlk taşı atan ben olayım da geldiğime değsin. Emre'ydi değil mi? Emre alınma ama bahse girecek olsam paramı senin üstüne oynardım. Tenin bembeyaz. Epeydir güneşe çıkmamış gibisin. Üstündeki o tişört de metal müzik dinlediğini, yani şiddet eğilimli olduğunu gösteriyor.
İnsanları hep ten rengine göre mi yargılarsınız?
Irkçı değil, akılcıyım.
Akıl hastanesine güneş girmediğine malum. Belki koca bir avlusu var ve hastalar saatlerce güneşin altında dolaşıyor.
Siz annesiniz galiba.
Bir saniye, bir saniye. Ben de metal müzik dinliyorum. Bu beni potansiyel bir katil mi yapıyor?
Evet.
Kolunuzda yara bandı var.
Yani?
Yani ilaçlarınızı içmeyi reddettiğiniz için iğneyle damardan mı verdiler?
Hayır, bu sabah kan verdim. Bakın dediğiniz gibi düzenli iğne yapıyor olsalar bir değil daha fazla delik olurdu.
Atakan Bey aşırı manipülatif ve zeki bir dedi. Aşırı manipülatif ve zeki biri olsam bunun tam tersi davranırdım. Hiç konuşmazdım. Peki siz? Siz neden buradasınız?
Deneye katılırsan yüz lira veririz dediler, ben de geldim. Oldu mu? Hiç bu tartışmaya katılmak gibi bir niyetim yok. Yiyin birbirinize ete para vermeyin. Burada sigara içebiliyor muyuz? Sakız isteyen?
Peki sen? Bizden daha mı iyi olduğunu düşünüyorsun? Her sabah Starbucks'tan kahve almaya gittiğin için bizden daha modern, daha mı elitsin yani? Belki de o sensin. O yüzüğü de bizi kandırmak için taktı.
Biliyorum sahte olmasını çok isterdin ama gerçekten nişanlıyım. Zaten sen de deliden çok.
<clears throat>
Deliden daha çok neye benziyorum? Hı?
Kızlar, sakin olun bir saniye. Bakın, ben olayı çözdüm. Aslında deli falan yok. Sadece bu şartlar altında birbirimizi dış görünüşümüze göre nasıl yargılayacağımızı test ediyorlar. Yoksa zaten öyle beş kişinin sözüne göre delileri falan sokağa salamazsın. Hı? Bakın, o da bir şey diyemiyor.
Deneye müdahale etmemek için bir şey diyemiyor.
Bir, bir şey söyleyebilir miyim? İlk başta bütün dikkatleri bana yönlendirip herkesin birbirine düşmesini sağladı. Sonra da hepimizi burada bir deli olmadığına ikna etmeye çalıştı. Giyim tarzından ve cep telefonundan dolayı da kimse ondan şüphelenmedi. Bence buradaki en manipülatif kişi o. Şeytanın en büyük başarısı bizi var olmadığına inandırmasıdır.
Bak sen. Bunu sana satanist arkadaşlarım mı öğretti?
Hayır. Olağan Şüpheliler diye bir filmde geçiyor. Bu arada bu üzerimdeki kardeşimin tişörtü.
<clears throat> Evet, cevaplarınız.
Zeynep.
Zafer.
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 Ne çok sevenim varmış. Emre.
İlk hamle önemlidir. Seçtiğiniz taş kim olduğunuzu, yaptığınız hamle ne istediğinizi belirler. Büyük kitleler tarafından sevilen açılışlar sizi diğerleri gibi yapar. İspanyol açılışı, Viyana açılışı, Fil gambiti. Asıl önemli olan savaşmadan kazanmaktır. Çünkü her savaşta iki taraf da kaybeder. Geriye tek taşı kalmış kişi kazandım diyebilir mi? İşte bu yüzden ilk hamle önemlidir. Çünkü son hamlenizi belirler.
Özgürsün.
Burada sigara içemezsin.